Başladı. Tamam.
Evet.
Atakan Özgür gibi.
Biz amele gibi niye buraya üç kişi sığdık?
Yavrum ben de burada bir şey yapayım. Güncü teyzeler gibi.
Kanka uzan oraya, sen orada yat. <laughs>
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben adım Yusuf.
Kalem gidiyor kanka. Ha dur.
Oğlum niye bozdun?
Evet arkadaşlar, bugün birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz hakkında bir video çekeceğiz. Hemen başlayalım.
Birinci sorumuz en sevdiğimiz ders. Başlayalım. Benden bakma.
E, işim gücüm yok, senden bakacağım, aferin.
Apo senden başlayalım. Ben en sevdiğim ders sence hangisi?
Senin en sevdiğin ders beden eğitimi.
Beden eğitimi.
Ne?
Yanlış.
Ne?
Matematik.
Memo beden eğitimi mi?
Hayır.
Ne?
İngilizce.
Benimki de matematikte.
Ben söylüyorum. Aa ben doğru bildim. Apo matematik dedim.
Memo
Türkçe.
yok, bilemedi.
Yok. İngilizce.
Eugene birde bir şu an. İlk soru.
Ben Abdülkadir'e din dedim. Yusufçu'ya da H M H dedim. Hazreti Muhammed'in yazdım.
İkisi de yanlış.
İkinci sorumuz en sevdiğimiz oyun. Hemen başlayalım.
Nerede yazıyor?
İki kanka, görmüyor musun?
Ha. Senden başlayalım Memo.
Ben başlayayım. Ee, Abdülkadir için God of War diyorum.
Yanlış, pes.
Yusuf Cihat G T A beş.
Doğru.
Yanlış. G T A San Andreas.
Hadi be.
Ee, Apo Call of Duty.
Yanlış, pes.
Memo G T A beş.
Ben Call of Duty.
Ben pes yazdım kendimkine. Tamam. Memo SmackDown yazdım.
Yanlış.
Eugene'de Call of Duty yazdım. <laughs>
Üçüncü sorumuzla devam edelim. En sevdiğimiz spor.
Bu sefer benden başlayalım. Ee, Apo Futbol.
Evet.
Memo Futbol.
Evet.
Şu an kaç puandayım? üç puandayım.
Evet.
Tamam.
Ben ben şey yapıyorum.
Hı hı.
Memo futbol. Doğru.
Evet.
Evet, bir puan aldım.
Apo bir puan.
<laughs> Eugene basketbol.
Yanlış.
Ne? Yüz.
Yok. Sen ne yazdın?
İkimiz de biriz.
Ben Abdülkadir'e futbol yazdım.
Doğru.
Sana golf yazdım.
Oğlum çocuk elinde golf sopası <laughs> futbol oynuyor.
Oğlum sokakta ben golf sopasıyla mı geziyorum? Ne bileyim. dört.
En sevdiğimiz dizi veya film.
Ya ben başlayayım.
Tamam sen başla.
Sen ne yazdın bana?
Ee, ne yazdın Apo'ya?
Age of Ultron yanlış.
Age of Ultron.
Aa, Trans...
Sana da Aytedi ile birlikte diriliş yazdım.
Diriliş Ertuğrul. Yok değil mi?
Yanlış. E, puan alamadım maalesef. E, Apo ilişki durumu karışık.
Yok kanka, içeride. Dizi olarak içeride yazdım.
Ha, yok, içeride de baktım.
İçeride mi?
Memo Pepe.
Doğru.
<laughs>
Apo sen ne yazdın?
Sana, sana mı? Ben kendime içeride de Transformers yazdım. Memo'ya Amerikan pastası yazdım. Eugene'e yok yazdım. Bir şey var ama sende değil mi? Ne yazdın?
Yanlış.
Amerikan pastası. Ne yazıyor
Adı
Adı efsane.
orada?
efsane.
Adı efsane vay be.
Oğlum.
Bu şeyden kimse puan alamadı.
Evet. En...
Ben şu an üç puandayım arkadaşlar. Bu bir puanla, bu sıfır puanla hala. Ee, beşinci sorudayız. Beşinci sorumuz en sevdiğiniz sanatçı ve grup.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar ilk başta Abdülkadir ile başlıyoruz.
Eminem benimki.
Ee, yanlış bulmuşsun. Ben ee, sana Aleyna Tilki yazdım.
Ha, yanlı yanlış bilmişsin. Sen ne yazdın M P?
Ben sana Mustafa Topaloğlu yazdım.
O kim lan?
Hani var ya Abu Çiğ diye şarkısı var. Döndüm bir daha Abu Çiğ.
Çikida muz muz. Şimdi sen söyle Eugene. Seninki ne?
Ee, benimki Ahmet Kaya'dı.
Eugene'e ben Müslüm Gürses yazdım. Biraz yaklaşmışım ya arabesk o da.
Ben Abdülkadir, ben Eugene'e ceza yazdım.
Biraz yani.
Ceza
Ceza ne alaka lan?
Rapçi var ha, göz gözü görmüyor.
tanımıyorum.
Takiplerler neyse telif hakkı yemeyelim.
Bana ne yazdın?
<laughs> Sana ben Mardinli Serseri yazdım. <laughs> Neyse sen ne yazdın? Kendine?
Sen bana yok mu yazdın?
Ya, <laughs> yok yazmışız.
Ben sana yok yazdım.
Ben şimdi müzik dinlemiyor muyum oğlum? Benim en sevdiğim şarkıcı şu an Ed Sheeran.
O ne?
Hiçbirinizi bilmiyorsunuz ha.
En sevdiğimiz YouTube kanalı.
Evet arkadaşlar Memo ile başlıyoruz.
Ben Yusuf Cihat'a Enes Batur yazdım. Abdülkadir'e de Baturay yazdım.
Benimki yanlış.
Beni bildi. Beni bildin.
Tamam, bir puan kazandım.
Ee, ben Apu'ya Kuzenler film yazdım.
Okey.
Memo'ya Kuzenler film yazdım.
<laughs>
Yanlış bildim. Benimki Salih Reis'di. Hani şu slime'cı var ya.
Ulan üçüne de kuzenler film yazdın lan. <laughs>
Yazıklar olsun kalleş hainler.
Ben
Aslında ben Abdülkadir'inkini değiştirdim.
Bunlar hain.
ne yaptın?
Abdülkadir'in en sevdiği YouTube kanalı Abaza Şakir'in günlükleri.
O kim lan?
Kanal yok. Ben açacağım eve gidince. Ama çok komik değil mi?
Yalnız bizden çok abonesi olacak.
<laughs> Ben ilk başta şey yazmayı düşünüyordum. Ee, Enes Batur da sonra da işte.
Hafıza Şakir'in günlükle devam.
Arkadaşlar ben bunları tanıdım.
<laughs> Şey Memo'ya Baturay yazdım, bilemedim. Eugene'e Enes Batur yazdım. Seninki de Kuzenler film. O zaman üç iki oldun, sen üç oldun şu an.
Ben bir oldum.
Hayır lan sen sen iki oldun kanka sen.
Bir oldum bir. Bir oldum, ben hiç kimseyi bilemedim ki.
Bildin ya sporu benim.
Bildin ya.
He doğru.
Benim sporu bildiydin.
İki oldum.
Şu an iki oldun sen.
İki. iki puandasın.
üç iki bir. Allah, ben şu an en kötüyüm.
Oğlum ben hala birinciyim ya.
Ee,
Arkadaşlar hepsi bunları kalle, hiçbiri kuzenler film yazmamış.
Hadi.
ulan yazsaydım en basitinden biliyordum lan.
Arkadaşlar şimdiki sorumuz en sevdiğimiz hayvan.
Hayvan.
Hepin
Kamera lan oradaki.
Oo.
yok, mikrofondu.
Üstünde de mikrofon var ya.
Evet arkadaşlar ben başlıyorum. Apu'ya bana ne seninki?
Yok, bilemedim. Benimki sen yazdın. Eugene ayı, parantez içinde ayı yazdım. Eugene ayı.
Bana kendime yazmış hayvan olarak. Memo, Apo yani bu şahıs.
Yanlış bildin. Ben en çok zürafaları severim.
Niye?
Uzun boyunları var.
Ben devam ettim. Memo'ya orangutan yazdım. <laughs>
Yanlış, zürafaydı.
Eugene'e köpek balığı yazdım. Köpe balığı yazmışım da neyse.
Ben Abdülkadir
Ha benimki e, benimki dana.
Hmm. Tamam.
Ben
Hmm.
Bana hayvan olarak kendimi demiş. Ben en sevdiğim hayvan.
ben Abdülkadir'e
Ben en çok Eugene'i seviyorum hayvan olarak. Doğru.
maymun yazdım sana. Abdülkadir'e Japon balığı yazdım.
Bu turdan kimse puan alamadı. Ben üç puan.
Kalpleri boşlayalım.
Sen sen kaç puandasın?
İki.
Sen kaç puandasın?
Ben bir puandayım hala.
Tamam, kartları at.
Evet arkadaşlar.
En sevdiğimiz renk.
En sevdiğimiz renk.
Başlayalım.
Önce benden başlayalım. Memo'ya yumurta sarısı yazdım.
Yanlış.
Ne?
Gece siyahı.
Eugene'e mavi yazdım.
Yanlış.
Ne?
Yeşil yeşili.
Öyle bir renk mi var?
Yeşilin yeşili.
Öyle bir renk mi var? Yeşilin yeşili nasıl oluyor?
Yeşilin ta açığı.
Ha, açık yeşili sen.
O su yeşili oluyor.
Açık yeşili mi o?
Neyse işte.
Açık yeşili nedir? Açık yeşil ha.
Ee, ben Apo'ya ateş kırmızısı yazdım. Kırmızı. Kırmızı.
S.
Heh.
Bilemedin, gri'nin elli tonu.
Ne?
Gri'nin elli tonu.
Ne oğlum, gri'nin elli tonu işte Allah. Hep
Espri yaptı.
Apo bir solukla oku kitabı.
Ee, ab, oh, yanlış bildim.
sus lan.
Memo'ya mavimsi mavi yazdım.
Bizim abi.
Yok gecesi.
Tamam, sen bize ne yazdın?
Ben Abdülkadir'e yazdım.
<laughs> Ne sarısı? <laughs> Mat sarısı.
Yusuf Cihat'a da mat siyah yazdım.
Nasıl ya? Evet.
Yanlış.
Yine bu turdan kimse puan alamıyor. Yine üç, yine iki, yine bir.
Ama ben çok yaklaştım Abdülkadir'inkine.
Arkadaşlar dokuzuncu sorudayız. En sevdiğimiz yemek. Evet arkadaşlar. Kimle başlasın?
Benden başlasın.
Tamam, Ab'dan başlıyoruz.
Ekmek arası mal Yucin'e yazdım. Yani parantez içinde Mehmet, Mehmet Polat yazdım, Memo. Ekmek arası mal. Anlayan.
Yani
Ekmek arası Memo. Mal yani. <laughs>
bana şey diyor. Ekmek arası bu. Oğlum sen ne tür bir malsın?
Oğlum bari ne ekmeğe verecekler bari.
Ekmek arası mal diyorum ondan da.
Tamam, Memo'ya ne yazdın?
Memo'ya da pancar çorbası. <laughs>
Doğru mu?
Ben ki pizzaydı.
Ha. Benimki de yanlış.
Ee,
Benimki de şeydi.
Ne?
Ee, sucuklu yumurta.
ben seninkine çok yaklaşmışım.
Hadi be, yaklaşmışım ekmek.
Ben sana çok yaklaşmışım. Adana şuradan.
O ne lan?
Hay, oğlum ineğin bağırsağını alıyorlar, kızartıp
O ne lan?
Ee, tamam az sus tamam.
yiyorlar.
Sen ne yazdın bize?
Ee, ben ee, ben yazımı okuyamıyorum. He, Apu'ya ne yazmışım oğlum ben?
<laughs>
Oğlum eczacı gibi yazmışsın, o ne ya?
La yok oğlum, doktor.
Apu'ya ben
Asmitos yazmışım.
Azmi tozu.
Arkadaşlar okuyabileni direkt jeofizik mühendisi diye işe alıyorlar. ODTÜ'ye başvurabilir, başvurabilirsiniz.
Memo'ya atom toz yazdım. Apu'ya ben e, peynirli toz yazmışım.
Yok. Kaşarlı seviyorum kanka ben.
Ba atom tost yazmış.
Sen bize ne yazdın?
Ben sana Adana şırdan yazdım.
Bana
O ne lan?
Demin anlattım da.
<laughs> ekmek arası.
He tamam.
Abdülkadir'e de nükleer tost yazdım.
En sevdiğimiz meyveyle devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben başlıyorum. Ee, Apo şeftali.
Yanlış.
Seninki ne?
Hıyar.
Memo portakal. Doğru mu?
Füze portakal ama.
Yani sonuçta portakal.
Doğru.
Hadi be bildi.
Tamam, üç dört puandayım ben.
Tamam.
Ben bildim. dört puandayım.
Ne?
Ee, Memo sen ne yazdın?
Ben sana deveci armut yazdım. Hani o büyük olanlarından oluyor ya.
Yanlış. Karpuz.
Tamam.
Ee, Apo'ya ne?
Abdülkadir'e de çiğ muz kara olanlarından yalnız. Yanlış bilmişim.
Apo sen ne yazdın?
Yucin'e muz yazdım. Memo'ya da muzu aslında Memo'yu yazmıştım ilk başta da sonra portakal diye değiştirdim.
Doğru.
Portakal. Doğru. iki puan.
<laughs> Onu da şimdi değiştirdim. Bunlar <laughs> cevabı okurken çaktırmadan.
Ee, arkadaşlar ben dört puandayım oyunu kazanan. Bunlar hiçbir şey bilmiyor. Ee, bu ikinci.
üç puanla.
üç puanla. Bu bir puanla.
Aslında iki ya. Oğlum iki ya.
Oğlum bunu sonradan değiştirdi. Bunu sonradan değiştirdi arkadaşlar ya.
Keşke söylemeseydim.
Kayıtlar var. Evet arkadaşlar, e, videomuz bitmiştir. Beğendiyseniz like yapmayı unutmayın.
Yorum atmayı da unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın.
Dislike atmayın lütfen.
Kötü yorumlardan uzak durun.
Evet.
Sizi seviyoruz.
Yorum atanı.
Siz bir Kuzenler Film ailesisiniz.
Hepinize iyi akşamlar. Kamerayı açacaktım.